Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle nasıl birlikte NULLS Brawl indirilir son sürüm. Google'a yazarsanız daha çok şey olabilir. Nulls nokta GG yazsanız da çıkar. Evet. Arkadaşlar, ben size direkt göstereyim şöyle. NULLS Brawl. Şu gerçek sitesi kendisinin. Böyle aşağı iniyoruz, iniyoruz, iniyoruz. Tabletten indirecekseniz de aynısını aynı şekilde adımları uygulayın. Burada biraz bekleyeceksiniz. Ben de tekrar indir yazıyor. Sizler için tekrar indireceğim. Evet. Dosyamız inmeye başladı artık. İsterseniz bir oyuna girersiniz. Ne bileyim, YouTube'da oyalanır. Veya telefonu şarja takarsınız. İstediğiniz şeyi yapın, gezinin. Ben o zamana kadar yemek yiyeceğim. YouTube'u izleyeceğim falan yaparım. YouTube falan izledim. Sizlere nasıl NULLS Brawl indikten sonra ilk yapacağınız ilk adımlar şunlar.
Certified and ready for destruction.
Hesap benim değil. Arkadaşım. Arkadaşlar, e-postayı göstermeyeceğim. O yüzden durduracağım. Bazı kişiler çalabiliyor hesabı. Neyse. Ben
Time to make a splash.
Ben şunu hızlıca şöyle
Demolition is my mission.
Evet. İndikten sonra hesap kaydedilme videosu da var. Durun arkadaşlar, bu benim kendi hesabım. Arkadaşıma söyleyeceğim. Video çekiyorum diye. Video çekip çıkacağım dedim. Neyse. Çıktı takımdan. Evet arkadaşlar, ben direkt şöyle hesaptan çıkış yapayım. Ondan sonra devamını sizlere göstereyim. Evet arkadaşlar, çıkış yaptım. Giriş yapmadan oyun İlk adımını lütfen adınızı girin olacak. Ben sallayacağım. Yaşınızı girmenize gerek yok. Zaten direkt oyuna verecek. Yönlendirecek. Evet arkadaşlar, burada ışık yılı var.
Yes! Buzz Lightyear to the rescue!
Let's go! Şöyle bütün karakterleri açıyor. Bu da maxlıyor. Hepsinin şeyini maxlıyor. Bütün kostümleri ve tüm, yani buradaki bir elmaslık şeyleri alın. Ondan sonra aldıktan sonra size atacak tabii ki. Tekrar giriş yap diyeceksiniz. Şuradan gelip Nus Contact var. Ona basıp kendi Gmail'ınızı yazacaksınız. Kendi Gmail'ınızı yazınız. Gmail.com bilmem bilmem ne yazar. Gmail.com yazacağıma lil yapmışsın. Neyse. Devam diyeceksiniz. Gmail hesabınıza bir kod gelecek. O 6 haneli kodu gireceksiniz. Ondan sonra zaten hesap yani artık kaydedilmiş oluyor. Haberiniz olsun. Burak Jim, Burak Jim Nefis G Allah Al D at Gmail. Hay ananı. Neyse, benim Gmail hesabım önemli değil. Onu girer yaparım. Neyse.
gmail.com. Evet, gördüğünüz gibi şuradan Gmail var, ona basacağım. Evet arkadaşlar, bende paralı var. Ben giriş yapayım, geleyim hızlıca. Evet arkadaşlar, o girdiğimiz Gmail hesabın şey gelmiş. Kod ananı. Şuradan şöyle yap. Şunu şöyle yap. Heh, devam da. Tamam. Şu anki oyun hesabını bağla. Hiçbir oyun hesabı bağlı değil. Evet arkadaşlar, şu anki oyun hesabını bağlayacağız oraya. Bağladık, sıfır kupa çıkış yapacağım ben bu hesaptan. Giriş yapacağım kendi ana hesabıma. Bay bay. Video bu kadardı arkadaşlar, yani kısa sürdü. Ama anlatabildiysem bana ne mutlu. Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bildirimlerin tümünü açıp benim attığım editlerden, tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. Hadi bay bay.